Ankara'da yeni yasaklar. Türk halkı fakirleşiyor. Orhan Pamuk'tan dünyaya çağrı. Günün haberleri başlıyor. Meclis on beş Temmuz Darbe Girişimini Araştırma Komisyonu'nun taslak raporu açıklandı.
Darbe girişiminin önceden haber alınamamasının bir istihbarat zaafı olduğunda kuşku yoktur.
İşkence altında alınan sanık ifadelerine atıfta bulunan ancak Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'dan istenilen sorulara yanıt alamadıklarını itiraf eden Komisyon Başkanı Reşat Petek, raporda da yer almamasına rağmen Fethullah Gülen'in bin dokuz yüz altmış yedi yılında C H P'ye bağış yaptığını öne sürdü ve bir makbuz gösterdi. İddia kısa sürede yalanlandı.
Arkadaşlar, bu belge sahtedir.
Petek'in gösterdiği belgenin sahte olduğunu ve internetten kolaylıkla temin edileceğini söyleyen C H P Genel Başkan Yardımcısı Aykut Erdoğdu, bu kadar ahmakça, vicdansızca ve ahlaksızca bir iftiranın atılmasını kınıyoruz. Kontrollü darbe, kontrollü iftira ile yürümektedir sözlerini kullandı.
MİT müsteşarına yönelik verdiği bilgilerden sonra.
Sert eleştiriler alan taslak raporda MİT'in on beş Temmuz raporuna da yer verildi. MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın imzasını taşıyan otuz altı sayfalık raporda T S K bünyesinden istihbarat toplanamadığı öne sürülürken darbe girişiminin neden haber verilemediği açıklanmadı. Nobel ödüllü yazar Orhan Pamuk, Türkiye'deki aydın, gazeteci, doktor, öğretmen ve sanatçıların yalnız bırakılmaması için çağrı yaptı.
These institutions.
Alman Süddeutsche Zeitung gazetesine röportaj veren Pamuk, Türkiye ile Avrupa ve dünyanın kalanıyla siyasi ilişkilerin dışında fazlasıyla bağlar bulunduğunu belirterek bu bağların siyasi ilişkilere kurban edilip insanların cezalandırılmaması gerektiğini ifade etti. Eğitimli kişilerin tutuklanma ya da seküler yaşam tarzlarından vazgeçmek zorunda kalma endişesiyle Türkiye'den göç ettiklerini söyleyen Nobel ödüllü yazar, iktidara kızıp onları yalnız bırakmayın dedi. Ankara Valiliği il genelinde başlayan toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasağına ilişkin yeni bir duyuru yayınladı.
Ülke cezaevinden daha beter.
Duyuruda Ankara ili genelinde cadde ve sokaklarda güneşin batımından sonra ateş yakmak suretiyle eylem yapılması, şarkı, türkü ve benzeri sloganlar atmak suretiyle toplantı, basın açıklaması yapılması OHAL kanunu kapsamında yasaklanmıştır ifadeleri kullanıldı. Yasağın gerekçeleri arasında terör örgütlerinin eylem yapanlara yönelik bombalı saldırı yapma riskini de artırdığı gösterildi.
Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş, dört kişilik bir ailenin açlık sınırının bin beş yüz yirmi dokuz lira, yoksulluk sınırının ise dört bin dokuz yüz yetmiş dokuz lira olduğunu açıkladı. Geçen yıl Mayıs ayında açlık sınırı bin üç yüz yetmiş beş lira, yoksulluk sınırı dört bin dört yüz yetmiş dokuz lira, bir önceki ay ise açlık sınırı bin beş yüz on sekiz lira, yoksulluk sınırı dört bin dokuz yüz kırk beş liraydı.
Gözlerime astılar seni ceylanım kör
Sezen Aksu ve Tarkan'dan yirmi sekiz Eylül iki bin dokuzda Lice'de havan mermisiyle yaşamını yitiren on iki yaşındaki Ceylan Önkol için düet yaptı.
Vuruldum ben. Gözlerime astılar.
Alakasız Şarkılar adlı albüm projesinin çıkış şarkısı Ceylan'ın hikayesini anlatıyor. Diyarbakır'ın Lice ilçesine bağlı Şenlik köyünde çobanlık yapan Ceylan'ın üzerine havan mermisi düşmüş ve bedeni parçalanmıştı. Ceylan'ın ölümüne ilişkin ailesince açılan maddi ve manevi tazminat talebi karara bağlanmış, Önkol'un ailesine yirmi sekiz bin iki yüz sekiz lira seksen beş kuruş maddi tazminat ödenmesine karar verilmişti.
Ah gözümün yaşı sel selani, Diyarbakır'e bir türkü selalı. Gezme ceylan bu dağlarda gezme.